Soruyu bil, eriği kap. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i bir kişinin okuyup diğerlerinin de takip ettiği ibadetin ismi nedir?
Makbule.
Ne?
Makbule.
Hayır. Yaklaşın ama. Muka.
Mukabele.
Aferin sana, kaptın eriği. Bravo. Vahiy indiren meleğin ismi nedir?
Mikail miydi?
C.
Cebrail miydi?
Sence hak ettin mi? Bir tanesini vereyim sana. İlkinde bulamadın ya. Ya da şaka, al hadi. Al. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane ayet vardır?
Altı bin altı bin miydi?
Bir daha altıları biraz çoğalt. Altıları çoğalt. Altı bin.
Altı bin altı yüz altmış altı.
Aferin sana, eriği kazandım. Kur'an-ı Kerim'de besmelesiz başlayan surenin ismi nedir?
Tevbe suresi.
Buyur abi. Bravo, gerçekten tebrik ediyorum.
Din kültür ahlak bilgisi öğretmeniyim.
Din kültürü öğretmeni misiniz?
Hafızım aynı zamanda.
Evet gençler, selamünaleyküm. Çok güzel bir soru soracağım. Bilene iki tane erik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kaç yılında dünyaya gelmiştir?
beş yüz yetmiş bir.